Yılbaşı hazırlığı. Baksana. Çok güzel ama. Baksana. Baksana şunlara da. İyi hadi geç anne. Çene başladı. Hala açmadın, açmadın. Duymuyor. Telefonları açmadın.
Ben açmamak yapmam.
Ya.
Görmemişimdir.
Evet.
Evladım görmemişim.
Bir kere değil.
Atlarım üstüne. Asla yapmam. Ama dediğim gibi kaynamıştır arada. Başkası yollamıştır.
Çok oldu görüşmeyeli.
O zaten genç diye ona söylemiyoruz. 5 yaş araları, 5 değil. O çok genç. O da genç. Ama sen de çok gençsin.
Oo, bugün çekim yapamayız. Çorlu'ya bir selam söyle. Çok selam yolladılar. Çok dün konser vardı da kıyamet koptu.
Ya yoruluyorsun artık.
Yo, yorulmuyorum hiç.
Vallahi helal olsun.
Niye yorulayım?
Vallahi maşallah. Bravo. Kedilerin ne yapıyor? Ay,
Hala çıkmadı bir şey ya.
Daha çıkmadı.
Yok, rahat et.
Yani bir işaret ver. Ben biraz hararetli bir kadınım.
Bebek gibisiniz. Hepiniz.
ay çekiyor musun?
Yo. Niye çekeyim?
<laughs> Yalan değil mi?
Tamam, teşekkür.
Bir daha bak, çevir bir tane daha, çevir çevir bir daha çevir. Ha, buradan başlıyor tostlar, seç.
Neden yemek yemiyorsun?
İşte burada anne. Tostlar aynı yer.
Orada ama.
Tatlı yiyeceğim.
Bitiyor bu kadar tostlar bak, bu kadar.
Onun içinde küçük ekler de var, her şey var. Daha güzel.
Bak, buradan başlıyor tostlar. Bak bir daha beğen.
Geçen sefer ben sana şunu yedirdim burada, sen beğendin. Şurada.
Benim mi bu?
Anneciğim sen beni dinle. Türkiye'nin en iyi sigortacısı. Onu diyorum, duymadın. Ya benim kuzenim diye söylemiyorum. Senden daha bugüne kadar gençliğimde başka sigortacılarla çalıştığıma çok pişmanım Esra. Sen de öyle değil mi? Ha.
Benim?
Bir de canım borcunu ver 7.000 senden. 1100 lira ben sana vereyim, bitsin kapansın. <laughs> Neyse Hülya, her şey için çok teşekkür ederim.
Ben de.
Ben başka hiçbir sigortacıyla çalışmam.
Benim sağlık sigortam Hülya'ya geçtikten sonra kurtuldu. Tabii beni kurtardı.
Şöyle mi?
Masada genç olduğunuz için hepiniz
Açıkça.
evet, gençler öyle içer.
Tabii.
Şelalenin pastalarına bak.
Şöyle.
Anne verme ona, ben yiyeceğim.
Şey. O benim kızım, sen geridesin.
Kimsenin kızı?
Ben.
Ne diyor?
Bu benim favori memelerimi.
Kaçırdım ben ne diyor?
Kimin?
Ne diyor? Alman aslan elime doğdu.
Ben de geldim o gün. Ortada havuzu vardı, hatırlıyorum bak.
Neresi?
3 yaşındaydım ama hatırlıyorum.
Neyi bu? Neyi hatırlıyor?
Burada evlenmiştim. Bu bile benim elime doğdu sayılır.
Öyle mi hala?
Geldim, hemen geldim.
Hala hepsinden güzelmişim, doğru mu?
Ben seni küçüklüğünü biliyorum anne.
Ha?
Ben seni hatırlıyorum küçüklüğünü.
Evlenmiş.
Güzeldim değil mi?
Güzel çocuk.
Hala hepsinden daha güzeldim değil mi doğduğumda?
Ama bir şeyim vardı. Anne ettim.
Bak bak.
Kapının arkasına giriyor.
Ne yapıyordum?
Anne ettim. Ettim demiyor, ettim.
Çişme kakama.
Evet.
Hayır, dışarı mı yoksa?
Hayır, beze.
Bezine bezine.
Beze beze. Ama ettim diyordum. Nasıl açıyordu.
Bak ne kibarmışım.
Akıllı çocuk. Bacağına böyle.
Bak bak.
Hemen başlıyor. Anne.
Duydun mu?
Komik. Anne. Ettim. Ama kapı arkasında.
Şelalecim başka bir şey istiyor musun?
Ufak bana bardak portakal suyu içebilir misin?
Portakal.
Hiç meyve yemedim.
Boza iç istiyorsan.
Öyle kocaman.
Boza boza.
Aa,
İçer.
Hepsinde de aklım kaldı.
Ama ufak bardak böyle kocaman.
Evet.
Tamam, soracağım.
Evet.
Nesin çok selam söyle hepinize. Geçen hafta gitti.
Anne tatlı istiyor musun? Tatlı.
İki gece kaldı. Yok, şelale verdi.
Boza var mı boza?
Sen?
Yok.
Ben kahve içeceğim.
Küçük bir bardak, büyük değil ama.
İyicem. Söylemedim daha.
Annem bir portakal suyu istiyor.
Portakal suyu tabii.
Teşekkür.
Orada
Yokmuş. Portakal suyu.
Dur bir tane daha tatlı ekliyoruz. Tabii ki. Şunu bir de polka. Bir tane de Sağ ol.
Afiyet olsun. Bu sizin kadar neredeyse. Nasıl paket yaparız?
Ben yem.
Evet, paket alıp verecekmiş bana. Bir de yiyeceğim. Boşuna kirletmeyin.
Hayır, ye şimdi.
Öyle mi?
Ye ya, ye şimdi.
Ha şimdi ye.
Tabii tabii efendim, buyurun.
Tamam.
Ben çoğunu vereceğim ona.
Tamam şimdi yiyecek.
O yedi koca pasta.
Bir dene bunu da.
Ama
Buyurun hala.
Bir dene ama güzel bu da.
sen yemiyor musun?
Ay benimki çok güzel.
Sen de verdin şimdi, ben bu kadar.
Cheesecake yedim.
Hani çocuklar diyormuş ki anne niye yarım elma?
Vallahi.
Ya bu da o hesap yumurta gibi. Hepiniz yarım verin. Ben en çokunu yedim, şelale verdi.
Hala. Ha.
Dur bir dakika dur.
O çok.
Aa, yiyemem vallahi yiyemem.
Yemezsen kalsın artık.
Paket yaptırırız.
Benimki harika.
Kameronda.
Ne efendim, anlamadım.
Gevşek ağzı var.
Sen.
Dilara. Bir şey söyle hemen söylüyor.
Yenge benden iyi bilemezsin. Şurada masada oturuyoruz. Yanımda iki saattir dedikodumuzu yapıyoruz.
İkimiz hiçbir şey demedim. Evet, evet.
Bak aha bununla yapıyor.
Ben bana verilen bir şeyi asla kimseye söylemem.
Aa, ama öyle sır tutar.
Ama
Benim biliyor sırlarımı. Oo, ne sırlarımı biliyor.
sır saklıyor yani.
Saklar.
Sırrı tutuyor.
Sır paylaşılır.
Onda eminim. Benim söylediklerimi hemen söylüyor.
Ben de. Yok ama
Şimdi bu konuda yengemi destekleyeceğim. Üzgünüm Aydıncığım.
Ben de.
Ha pes.
Yani yeğenimsin ama bir yere kadar.
Ya sen git onunla benim dedikodumu yap.
Doğru.
Bak gömdü seni.
Ya bitti bitti.
Gömdü.
Bana bak, ağzın çok gevşek.
Gömdü. Aa!
Çok gevşek.
Gerçek.
Ay.
Ama Şelalecim çikolatalarını eksik etmiyor. Ben hep seyrediyorum.
Ha, onları yok.
Bak ne diyorlar.
Boş versene. Sen tabii hasta olma bak ne
Çikolatanı hiçbir şeyini
Evet.
oluyor.
eksik etmiyor.
Hem de ne? Dubai çikolataları alıyor getiriyor bak.
Çok hayırlı evlat.
Evladım.
Ha.
Hayırlı evlat.
Hayırlı evlat.
Ama çok kibar çocuk.
Arası
Çok.
Ben dedikodu yapmam.
gevşeklikle kötü bir şey söyle. Ya.
Vallahi geliyor kapıya. Ne var bugün dedi.
Onu biz de yaparız.
Doğru. Ben de duydum.
Onu ben de yaparım. Tatlı dedikodu yaparım.
Ben de duydum.
Ha, tatlı.
Ne var dedi konu bugün.
O dedi, bu dedi. Evet.
Aydın Bey annesi.
Gibi. Hadi gidiyoruz.
Hala dur dur burada öpeyim.
Aa, öpüşüyor muyuz? Halam.
Gidiyoruz halacığım.
Hadi kendine iyi bak çocuğum.
Ha, telefonları aç.
Ya ne görmemişimdir. Çok hızlı çalıyor şimdi. Burada Esra.
Tamam.
Duymadım vallahi.
Hülya. Hadi.
Hadi canım, hadi Hülya. Hadi halam. Kendine iyi bak.
Canım benim, sen de bak.
Efendim. İyi günler.
İnşallah. Kadın
Hadi geç geç.
Hadi bismillah.
Yürü yallah.
Getir al.
Yallah yallah. Yallah.
Çete gibiyiz maşallah.
İyi günler, teşekkürler.
Aydın.
Eğlendik ama değil mi?
Tabii.
İyi oldu geldiğimiz.
Çok iyi.
Hadi. Ben yarın dinleneceğim bütün gün. Anne.
Ben
Pazartesi gelirim kuru fasulye. Sen pazar pilavı yapmaya gerek yok.
tamam.
Ben evde yaparım.
Yo, yaparım ben de.
Ay ne gerek var?
Kadın da yiyor ama.
Ha tamam.
Fasulye olur mu?
İyi anacığım.
Ben yarın ıslatırım.
Tamam.
Ondan sonra
Şurada bırakayım. Hadi dikkatli git.
ben yaparım. Dur kenarda dur.
Dur anacığım. Hadi Allah'a emanet.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi.
İyi oldu. Herkesi gördüm.